Hepinize arkadaşlar, ben Metin ve bugün Minecraft'ta efsane araba evlerinin içine giriyoruz. Gördüğünüz bu evlerin içine girip arkadaşlar görevlerimizi tamamladıktan sonra arabamızı alıyoruz ve drift parkurunda drift atıyoruz. Drift parkurunda ise en iyi drift'i atan kazanır arkadaşlar. Hadi bakalım lan fakir, buradaki evlerin içine gireceğiz kardeşim ve arabalardan drift atacağız fakir. Oğlum var ya, çok heyecanlıyım.
Birader drift yarışmasında seni mahvederim abi. Sana peşin peşin söyleyeyim birader. Bak kaskımı da hazırladım abi. Şöyle kafama geçireyim. Al bakalım. Oba nasıl ama yarış kaskım süper değil mi birader?
Aynısı bende de var fakir. Bu bölüm özel arkadaşlar yeni kıyafetler satın aldım ve drift atacağız. İllegal drift yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Fakir, o zaman buradan arabalarımızı tabii ki seçeceğiz arkadaşlar. İlk önce bütün arabaları çıkartmamız lazım görevleri yapıp. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, aşağıdan videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur diyorum arkadaşlar. Amin diyorum. Fakir, o zaman Lamborghini'den başlayalım bence kardeşim. Burada Lamborghini'miz var. Burada Rolls Royce'umuz var. Porsche'umuz ve BMW'miz var. Tabii bunların yanında sürpriz arabalar da çıkıyor arkadaşlar. Bu markalarla kalmıyor yani. Bakacağız neler çıkacak. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman Lamborghini'ye doğru girelim fakir. Ben çok heyecanlıyım. Gel fakir gel.
Tamam birader geliyorum. Abi var ya gerçekten güzel bir araba çıkması lazım.
Ya kardeşim ben kendime güveniyorum. Şansıma da güveniyorum. Koş fakir, koş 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 koş. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Aa, burada ne yapacağız? Duvarları mı kıracağız? Aa arkadaşlar gördüğünüz gibi demir kazma geldi. Şimdi buraları kırarak doğru yeri bulmaya çalışacağız derken bulduk bile. İkinci yerimiz burası. Burası. Aa fakir buldu. Aferin lan sana.
Ya birader ben bulurum abi, ben bulurum. Ne oldu lan, ne oldu? Sen niye bulamıyorsun?
Bir burası mı? Aa burası arkadaşlar. En son kazdığımız yer çıkıyor yani. Vallahi sinirim bozuldu. Tamam, buraları da bulacağız. Hoppala, burası çok güzel. Burası, burası mı? Yok. Burası, hop burası. Abi ah burası tamam. Burada ne oluyor be? Aa fakir. Oo arkadaşlar olamaz. Fakir bunlardan biri sahte. Fakir atla bakalım birine.
Tamam birader ben birini atlıyorum. Hop bunu atladım. Allah burası gerçek.
Tamam tamam, dur bakayım burası sahte mi? Hop. Oo arkadaşlar vallahi burası sahteymiş. Tamam, buradan buraya atlıyoruz. Ben buradan da buraya atlamak istiyorum tekrardan. Allah. Evet tamam, buraya da geldiysek burası kesin fakir. Hop şuradan şöyle geçiyorum. Tamamdır. Sen kesin geçemeyeceksin.
Hayır geçeceğim. Allah yandım anam yandım.
Ya fakir hep böylesin işte oğlum ya. Neyse arkadaşlar. Burası mı burası mı? Ben buraya geçeceğim. Hop evet. Abi geçtim. Yemin ederim geçtim. Burası. Aa vallahi geçtim. Burası. Geçemedim. Of ya, lanet olsun.
Ya birader ne oldu?
Ya ben sana ne olduğu göstereceğim fakir. Evet arkadaşlar ilk yerimiz burası burası. Buradan sonrasında biliyoruz zaten burası. Bir daha mı burasıydı? Allah kahretsin. Burası burası. Ondan sonra burası ve burası arkadaşlar. Burası. Burası neresiydi fakir?
Birader galiba şurası olması lazım abi.
Burası mı? Hop tamamdır. Evet ben direkt buradan buraya geliyorum abi. Oy arabalarımıza bak. Arkadaşlar burada Lamborghini çıktı gördüğünüz gibi bir adet ve bir adet de Dodge Challenger çıktı arkadaşlar. Efsane duruyor. Vallahi fakir bunları çıkartalım hadi.
Aynen öyle birader. Lamborghini'ye ben bineceğim abi ben.
Öz kardeşim nereye sen biliyorsun? Hadi çıkart. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Lamborghini ile burada bir tane Dodge Charger'ımızı çıkardık arkadaşlar. Şimdi sıra Rolls Royce'a giriyoruz fakir. Yürü oğlum. Yürü oğlum, çok heyecanlıyım.
Ben de birader valla acayip heyecanlıyım abi. Lan ne çıkacak burada acaba birader? Burada var ya benim tam seveceğim bir araba çıkacak kesin bak.
Öyle mi dersin? Bakacağız. Oo, burası labirent. Tamam. Labirentin buradan gidersek şöyle. Buradan zaten burada. Aa yok, şurada dönüş var sandım ya bir an arkadaşlar. Gözlerimiz bozuk galiba bizim ya. Tamam. Buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Buradan böyle. Oo, fakir önümüze geçmiş. Buradan böyle mi? Fakir bak yanlış gidiyorsan döverim seni oğlum. Oo fakir helal olsun lan sana. Helal olsun. Allah. TNT lan var.
Lan birader Allah seni kahretsin manyak.
Hop fakir ya, geliyorum.
Hadi birader gel. Bak birader dikkat et bak, sakın zıplaya zıplaya gel. Aynen öyle, aferin sana birader. Takılma benim yerlere oğlum. Adamsın lan birader. Oo çok iyiydin bak arabaya bak.
Oo, burada da Dodge Challenger ile bir tane de Rolls Royce'umuz oldu. Abi bak bunlar çok iyi arabalar. Bu hele ki arkadaşlar çok pahalı bir araba biliyorsunuz. Kapıya bak nasıl açılıyor. Neyse bunları da çıkaralım hemen. Evet gördüğünüz gibi bu araçlarımızı da çıkardık. Sırada Porsche ve BMW var. Fakir heyecanlıyım oğlum, heyecanlıyım.
Harbiden ben de heyecanlıyım birader lan. Oo girelim bakalım birader. Burada ne çıkacak sence birader?
Lan ne bileyim ben de çıkacak fakir. Of arkadaşlar vallahi heyecan bastı bana. Porsche'da güzel bir şey bekliyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar diyorum arkadaşlar. Bu ne? Oo arkadaşlar buraya bisikletle yapmaya çalışacağız. Eyvah eyvah, bu çok riskli bir şey arkadaşlar. Of of aman abi aman. Şuradan şöyle hop hop düşmeyelim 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 düşmeyelim. Bu çok zor, bu çok zor. Oo arkadaşlar gerçekten bu çok zor. Bu inanılmaz zor deadpies ailesi. Buradan şöyle hop tamam tamam hop Allah aman aman aman. Aman aman aman. Abi düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Aa, arkadaşlar bisiklet düşüyordu. Arkadaşlar bu gerçekten inanılmaz zor deadpies ailesi. Böyle geliyoruz. Böyle hop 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 hop. Tamam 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 döndüm. Döndüm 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 döndüm. Hop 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 hop. Aman abi. Aman abi. Aman abi. Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Döndük arkadaşlar, zor güç. Ön kaldırdı teker. Bu ne oğlum?
Lan birader ben düşeceğim. Allah.
Geçmeye çalışıyorum abi ama çok zor. Aa, suya düşeceğim. Arkadaşlar lava düşeceğim.
Arkadaşlar gerçekten çok zorlanıyorum ama biz bitti sayılır, bitti sayılır. Tamam tamam tamam, şöyle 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 hop, şuradan da şöyle döndük müydü? Aman abi aman abi aman abi düşeceğiz. Ön kaldırıyor ön kaldırıyor, düşeceğiz. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Oğlum bu ne? Bu ne? Motosiklet arkaya kaldırdı. Motosiklet diyorum, bisiklet arkadaşlar. Tamam bayağı bir zorlu, bayağı bir zorlu. Önün kaldırdı, hop düşüyorduk az daha gene. Gene düşüyorduk. Abi ben buraya yürüyeceğim. Ben buraya yürüyeceğim fakir. Allah Allah. Ben buraya yürüyeceğim. Hop tamamdır. Of Allah arkadaşlar amma zordu. Oo bu ne?
Birader ben de yürüyeceğim ya. Geliyorum.
Tamam birader yanlış, dikkat et düşme de. O arkadaşlar burada gördüğünüz gibi karşıya gerçeğini yapmaya çalışacağız buranın galiba. Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi Evet böyle başlıyoruz. Böyle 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 gidiyor. Şuraya kadar gidiyor arkadaşlar. Tamamdır.
Doğru birader. Başka abi?
Başka da kardeşim şuradan tam şöyle yapacağız. Tamamdır, burayı da böyle yapıyoruz. Evet çok güzel gidiyoruz arkadaşlar bence. Bence çok muhteşem gidiyoruz. Buranın üstünü toprakla kapatıyoruz. Hop hop tamamdır tamamdır tamamdır. Bura böyle hop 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 tamamdır arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz bu yeri arkadaşlar böyle güneşle kapatıyoruz. Tamamdır, burada tamam. Hop şurası da tamam. Şurası da tamam. Ve burası da tamam son olarak arkadaşlar. Ama burada bir tane bir şeyler yapmamız gerekiyor farklı. Tamam, bir tane daha şöyle. Hop bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane şuraya. Abi yanlış yere koyduk. Buraya arkadaşlar. Hop bir tane şöyle şöyle. Tamam. Evet evet arkadaşlar bitiyor. Burada ne yazıyor bu arada? Anahtarı için görevi tamamla yazıyor arkadaşlar. Hop hop. Gelmedi arkadaşlar. Ah geldi. Vallahi geldi bir şey arkadaşlar. Vallahi geldi bir şey. Şimdi burayı açıyoruz. Hop. Şöyle açalım. Oba arkadaşlar şuna bak. Abi bisiklet çıktı. Bu ne ya?
Ya birader Porsche'un bisikleti var ya, ondan mı ya? Lan bu ne oğlum ya, dalga mı geçiyorsun?
Neyse arabamız güzel arkadaşlar. Bu arabayı şimdi çıkaralım, bisikleti de çıkaracağız. Evet arkadaşlar Porsche'umuz ile bisikletimizi de çıkardık. Sıra BMW'ye girmekte. Abi çok heyecanlıyım. Benim en çok sevdiğim markalardan biri arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman BMW'ye girelim deadpies ailesi. Fakir hadi bakalım oğlum.
Lan birader Allah'ını seversen güzel bir araba çıksın benim olsun.
Yok ya öyle bir şey. Aa, burada bir parkurumuz mevcut arkadaşlar. Parkurumuzu hop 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 tamamdır. Buradan bu şekilde yapıyoruz. Oba çok güzel çok güzel çok güzel. Evet arkadaşlar direkt burada geldik arabamızın başına. Oba BMW M5 çıktı ve böyle bir araba çıktı arkadaşlar. Bu da farklı yanında gelen güzel bir araba. BMW'ye bakalım abi, çok güzel çok güzel. Fakir hadi çıkartalım.
Birader arabalar tamamlandığına göre drift yarışmasına geçebiliriz. Abi seni manyak edeceğim oğlum.
Hadi lan oradan. Evet deadpies ailesi, arabalarımızı çıkardığımıza göre her şey tamam.
Birader o zaman araba seçelim mi?
Evet kardeşim sen bisikleti alıyorsun.
Ne? Drift yarışmasında bisiklet mi? Yürü lan.
Tamam tamam şaka yaptım. Oba arkadaşlar size bir takla atayım o zaman deadpies ailesi. Hop şöyle bir takla atıyorum. Hadi bakalım o zaman ben arabamı seçiyorum arkadaşlar. Bence güzel yanlayabilen bir araba Lamborghini olabilir. Ben Lamborghini'yi alıyorum kardeşim. Bunu taktım.
Tamam birader, madem öyle ben hangisini alacağım? Bir düşüneyim bir düşüneyim. Ben bunu mu alsam lan? Oo, bu güzel araba he. Ben bunu alıyorum birader, bunu.
Öyle mi yapıyorsun? Tamam o zaman. Haydi bakalım araçlarımıza binelim. Evet arkadaşlar şu an arabamıza bindik. Evet şimdi arabamızı çalıştırdık. Fakir gel bakalım oğlum lan. Senin bir aklını alayım lan birader. Haydi bakalım arkadaşlar buradan böyle gidiyoruz deadpies ailesi. Burada şöyle ufak yanlayabilirdik aslında ama yanlamadım. Evet şu anda gördüğünüz gibi yan pistindeyiz arkadaşlar. Abi bunun kontrolü zormuş. Oo, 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 oo.
Arkadaşlar gerçekten kontrol öyle hafife alınacak bir şey değil. Evet evet bebeğim, çok güzel yanlıyoruz. Çok güzel yanlıyoruz. Oba arkadaşlar gerçekten iyi. Oo, Allah, ağaca bir ufaktan girdik.
Birader çok iyiydin lan. Bak şimdi bana bak.
Bakıyorum lan sana. Hadi bakalım bir fakiri izleyelim bakalım arkadaşlar. Oho, dakika bir gol bir.
Lan araba gidiyor.
Lan oğlum nereye gittin, ormanın içine girdin? Arkadaşlar yok, fakir benimle kapışamaz yani bu konuda. Ben fakirden çok daha iyiyim. Bakın şimdi, bakın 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 bakın. Hop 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 hop, yanlama makinesiyim, yanlama. Yanlama makinesiyim abi. Bu nasıl bir yandır ya? Arkadaşlar gerçekten çok güzel yanlıyorum. Öbür tarafa doğru geçeceğim. Bak fakir de yanlıyor ha. Ama ben fakirden daha iyi yanlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi fakir yoldan çıktı. Ben de biraz çıktım. Olsun tamam. Yanlıya yanlıya bakalım ne kadar drift skoru alacağız arkadaşlar. Ben şuraya geçiyorum. Hop buradan şöyle. Tamam, buradan böyle girdim ve buradan böyle ufak bir dönüş. Abi yok, kaçırdık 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 arkadaşlar. Tamam tamam, araba değişikliği yapabilirim bu arada. Fakir bir arabayı ben alsam ya, sen de bunu al bakalım, merak ediyorum. Onunla nasıl driftler atılıyor. Bununla gayet de güzel atıyorum ben gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak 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 bak. Oy arkadaşlar gerçekten çok iyi attım ya. Fakir nerede? Piyasada yok.
Birader gel lan değiştirelim. Al bakalım bunu.
Tamam hadi bakalım, onun atılmıyor mu?
Yok birader, bununla öyle kolay atılmıyor.
Bakacağız şimdi fakir. Evet arkadaşlar, fakirin dediği kadar var mı? Oo bir dakika, bu araba garip. Bu ne lan? Aha tamam, çalıştı. Evet arkadaşlar, bununla gerçekten daha zormuş. Oo fakire bak. Oğlum çarpmayalım birbirimize, dikkat et. Şuradan şöyle lan dur. Allah seni kahretsin, fakire bak.
Ya birader ben bunu atabiliyorum, gördün mü lan? Bak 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 bak. Yanıyız abi yanı. Geliyorum oba, ne oldu lan?
Harbiden iyi atıyor arkadaşlar fakir bu arada yanı. Bununla güzel atılıyormuş demek ki, bununla o kadar da iyi atılmıyormuş arkadaşlar. Evet şu anda gördüğünüz gibi obap şöyle bir tane yan atmayı deniyorum. Yok abi, bu ağır bir arabaymış. Evet bak bak öyle dendi ama atıyoruz atıyoruz, hop yoldan çıkıyor ama arkadaşlar. Ben bu arabayı değiştiriyorum. Gel arabaları değiştirelim. Oğlum yavaş.
Tamam birader, hadi değiştirelim o zaman.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu arabaları yerine götürüyoruz ve bırakıyoruz deadpies ailesi. Oba çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Abi aman abi. Hop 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 tamam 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 tamam. Bu araba dönmüyor ki. Bu çok kötü bir arabaymış ya. Ben orada bir tane araba vardı. Drift arabasına benzer. Onu alacağım. Şimdi buraya gidiyorum arkadaşlar. Arabamızı buraya gördüğünüz gibi koyuyorum deadpies ailesi. Evet, BMW'yi mi alsak ya BMW'yi? BMW nasıl atıyor bakalım. Evet arkadaşlar, BMW'nin nasıl drift attığına bakacağım. Merak ettim doğrusu. Evet çekil bakalım. Hop. Evet arkadaşlar yok ya. BMW'de pek şu an, normalde BMW iyi drift atar arkadaşlar ama bilmiyorum, yok bunu da almıyorum, bunu almıyorum. Ben bunu alacağım abi. Benim alacağım araba belli oldu. Sen neyi alıyorsun?
Ben de bu Porsche alıyorum birader, hadi.
Hadi bakalım oğlum lan. Evet arkadaşlar, fakirle yanlamacı yapacağız bakalım. Aa bu araba da pek drift atmıyor ya. Bu arabanın lastiği oynuyor bir kere. Abi yok, bu da çok kötüymüş. Bu hızlı arkadaşlar sadece. Ama drift atan bir araba değil. Oho yok arkadaşlar. Oo bagaj açıldı. Bagaj açıldı lan. Arkadaşlar bagaj açıldı. İnanmıyorum, bagaj açıldı. Allah, kapanıp açılıyor bagaj arkadaşlar. Bagaj bozuk.
Bagaj bozuk. Hop şöyle bir yanlayalım hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu kadar. En fazla bu kadar. Hop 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 hop. Şöyle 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 şöyle. Oba yine güzeldi, yine güzeldi. Fakir ver bakalım onu.
Al birader, sen de bunu al, ben de onu alayım bir tane. Bununla yanlanabiliyor da seninki de yanlanmıyor gibi.
Bakalım bununla yanlanabiliyor mu? Evet arkadaşlar bununla bak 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 bak. Yok bununla da yanlanmıyor lan gerçi. Arkadaşlar bununla da yanlanmıyor. En iyisi Gallardo yanlıyor. Yani Lamborghini. Markamızın kazananı belli oldu. Bunu da sevmedim. Ben Gallardo'yu alacağım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde bu araçları satalım mı? Yorumlara belirtin arkadaşlar. Bir mağaza dükkan kurup arkadaşlar bu araçları satalım mı? Hop şuradan şöyle girelim bakalım. Çekil lan fakir, çekil. Gel yanıma bin.
Tamam birader, biniyorum ama bak o kadar hızlı sürme, tamam mı, ne olur.
Lan sus, bin işte yanıma.
Tamam birader. <laughs> Hadi korkuttun beni lan.
Korkma lan fakir, korkma. Hadi bakalım arkadaşlar, hadi bakalım arkadaşlar. Hoba şöyle yanlayarak gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bir diğer bölüme geçiyorum ben. Burada çok arabalar birikti. Hop şöyle oba.
Lan birader dikkat et.
Tamam tamam oğlum ya. Fakir bir sus kardeşim ne olursun ya. Evet bir tane oturduktan sonra bak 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 bak. Hop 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 hop. Arkadaşlar gerçekten yan makinesiyiz yan. Hop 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 hop. Arkadaşlar manyak yanlıyorum ya. Tamam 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 tamam. Hop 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 hop. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyorum. İnanmıyorum. Dışarıdan nasıl gözüküyor acaba? Dışarıdan nasıl gözüküyor? Allah.
Ya birader arabayı patlattım manyak.
Tamam neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar o zaman videomuzun da sonuna geldik. deadpies sizlerle güvenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım şu anda sağda solda çıkan iki tane süper video tıklamayı unutmayın. Son çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.
Hadi bay bay deadpies ailesi, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.